Hepinize tekrardan hoş geldiniz. Ben size bugün sizler evet arkadaşlar, bugün sizler ne yapacağız? Gelmiş olduğunuz bir Captain Tsubasa Dream Team'e Japon versiyonunda kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bildiğiniz gibi uzun süredir Japon versiyonunda videolar gelmiyordu. Bu zamana kadar hiçbir story falan oynamama rağmen altı yüz elli beş D B biriktirdim. Evet, bugün bütün stepleri yoklayacağız. Bakalım şansımıza ne gelecek. Takımımız bu şekilde: bir forvet, bir iki tane forvet de olur. Orta saha, defans, kaleci. Yok, kaleciye ihtiyacımız yok aslında. Olabilir. Evet, neyse siz yine de video like atın ve kanala abone olun bu arada. Geçerken, evet. Bunları zaten biliyorsunuz, anlatmaya gerek yok. Analiz falan yapmaya gerek yok. Zaten altı yedi ay önce çıkmış kartlar. Misaki falan, Santana. Bugün ilk şunlara sallayacağım. Şunlara işte Roberto şart benim takıma, takıma. Sonra şu ikisine vakit yani üç yüz D B, üç yüz elli D B sallamayı düşünüyorum. Daha da fazla olabilir. Evet, hadi bir şuradan bir Bismillah deyip atalım on tane. Videoda izlemi çok güzel. Evet. Hadi bir rainbow falan. Yo, bir tane kuş geçirdi sadece Club. Ve evet, baş geldi. İlkinden zaten bir şey beklemiyordum. Bir beklentim yoktu. Evet. Sıra burada. kırk D B daha yolladık. Bu sefer gel. Oğlum millet ilk otuzda Roberto'yu alıyor, ben al. Her step gittikçe de bir tane kuş artıyor. Hadi bir tane ver ya. İlla garanti verecek bize. Ha, orada bile baş verebilir. O derece. Ha, yüzde elli S S R abi. yüzde elli S S R'dan alırım diye düşünüyorum. Ama sadece düşünüyorum. Ve aldık mı? Aldık. Baş. Yok. Baş aldık ya. yüzde elli abi çıkması lazım. Ya siktir git ya. yüzde elliden bile çıkartamıyoruz. İlla garanti. Roberto buraya şart. O Roberto buraya gelecek. Gitti D B'ler. Evet. Zaten bunu biliyoruz. Geç bak, yine burada bile cimrilik yapıyor puşt. E, yüzde yüz yakacaksın o. İki tane, üç tane. Evet, kuşu geçir kızım oradan. Üç, iki, bir tane. Evet. Hadi Roberto olsun. Ya abi bu ne ya? Allah'ını seversen bu ne? Vere vere verdiği karta bak.
Ne diyor? on tane S S R Black Bull. Abi bu ne ya? Allah'ını seversen bu ne? Tuzak mı ne burası? Hadi buraya sallayayım. Santana çıkara bakarsın. Misaki de işime yarar. Abi milleti ilk otuzda çıkıyor. Al al bir tuzak daha. Oğlum burası da bayağı cenabetmiş aslında ha. Garanti var değil mi burada? Evet. kırk D B de buraya gitsin. Maşallah D B'ler yağıyor. Hadi. Abi bu ne ya? Bir tane kuş ne? Bak al, sövdürecek kendine club. Sövdürecek kendini, al. Buradan da Misaki'den falan başka bir kart verirsen var ya club. Senin oraya gelir, senin o belanı yerim yani. Geç bunları. Hadi iki üç tane. Bir tane daha çevir. Adamsın sen. Hadi. Bunlardan garanti biri ya Santana ya da Misaki. Hiç değilse biri. Matsuyama evet. Baş geldi. Senin <laughs> amına koyayım ya. Bu ne abi? Niye bunları veriyorsun bana? Al. D B'ler senin olsun anasını satayım. Verdiği kartlara bak. Bak sildirtme kendini bana. Beyler sildim gitti bunu. Yok sildim mi? Silmedim. yüzde elliden kuş da geçiyor. Çok güzel. İki tane. Ey kuş geçtiyse bak gelme ihtimali çok yüksek. Yes Santana reis. Adamsın Santana. Hadi Misaki, Misaki. Ya Urabe geldi ya. Olsun. İyi güzel. Güzel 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 güzel. üç yüz dört yüz D B ile de Santana'ya girdik mi? Bir dakika, Santana değil Natureza'ya, aynen Natureza'ya girdik mi? Çok güzel olur. Evet, gel gelelim buraya. Buradan bana lazım olan Roberto. Veya da başka bir Brezilyalı bir tanesini versin artık yani. Club cimrilik yapmasın, bir tanesini versin. Zaten buradan bir kim beklemiyorum. Bonus çünkü kendileri. Tamam hadi bu garanti galiba. Garanti miydi? Evet. Bir tane S S R garanti hadi. Haydi. Salladım gitti.
Hadi iki üç tane, iki üç tane ya şansın. Hadi iki üç tane. iki üç tane. Bir tanesini bile zar zor verdi ya. Oo bak Pepe. Pepe güzel bak, olur. Olur ama Roberto daha çok işime yarardı da. Olsun abi olsun. Pepe Pepe'dir. Forvet falan Margus'un yerine mükemmel. Yani o kadar da mükemmel olmasa da idare eder yani. Şu Rafael'e <laughs> falan sallasam mı diye düşünüyorum. Yok, Mihail var. Şimdi gider bu dupe verir. Veya hiç vermez. Benim tepemin tasını attırır. Evet, çıkardığımız başlara bak. dört yüz elli D B'ye çıkardığımız <laughs> şeylere bak. İyi ama güzel. Kadroya girecek isimler çıktı. Zaten bu iki forvetten hiç haz etmiyorum. Nerede Pepe? Oğlum Pepe her yerde oynuyor lan. Mavi, pardon yeşil bir de benim buff'a da uyuyor. Davi seni sileceğim. Seni seni şeye atacağım lan. Sen bekle, seni de seni de Santana. Seni değil ama. Bir dakika, kimi yerine? Hadi Eric Schmidt'in yerine koyalım. Kadroya girecek bunlar, merak. İki tane daha var, sizi ben atacağım oraya. Miksere gideceksiniz siz. Sizi miksere atmazsam ne olayım? Gel lan. Sen mikserliksin. Mikser duruyor değil mi? İnşallah kaldırılmamıştır. Ve mikser çok güzel. Aa bir dakika lan, S R ticket'lar da var, onu da atacağız. Onları da atacağız, merak etmeyin. Unutmuştum, iyi oldu bak. Neredesin Santana? Ura be. Sen Davi, seni yüzde bir milyon silecektim. Gel senin bu kartını da ne? Allah Allah. Ha neyse. Ha Santana. Oğlum senden kaç tane var bende? İyi neyse, bir tane dursun, şutunu falan ekleriz. Olmadı. Hadi sen gel Schneider ya. Bakalım kimler geliyor. Yeni mi? Evet çok güzel. Bir dupe kart geldi. Direkt miksere yolluyoruz onu. Hiç bekletmeden. Yerine yol Sorimachi yok. Middle school falan kurarsak işimize yarar. Sonra Senin Golden Do'na ihtiyacım olabilir. Bu Broly'nde ne vardı? İyi gitsin. Yani gitsin. Santana'nın şutunu da ekleyebiliriz. Müller ana bir tane daha lazım. Tamam hadi sen de git Izawa. Hadi be yeni bir kart. Yeni bir kart. Oha lan yüzde yüz oto yok. Midara'ya master'mış. Güzel bondu vardı galiba hatırladığım kadarıyla. Veya da yoktu. Tamam S R ticket'lar. Unutmuştum. Gördüğüm iyi oldu. Ve oğlum neden bugün bu kadar şanssızım ki anlamadım. Diyecektim ki dedim. Evet. yirmi otuz tane kuş geçmesine rağmen vermedi. Puşt. Ben şu alttaki yok diye tol... Hadi çevir. Tüh Allah belanı versin. Bir de kızı çıkarıyorlar. Bir şey vermedi değil mi? Yok vermedi. Bakalım ne verdi. Yine baştır kesin. Bak yine yirmi otuz tane kuş geçiriyor. Hadi Naturiza. Ikuze Tsubasa Naturiza. Hadi. Oo kuş da geçiyor bir de. Vay kuş. İki tane. Valla S R ticket'lardan bile bu kadar şanslıysam anlamadım. Club beni sevmiyor herhalde. Veya da Japonlara karşı bir kötülüğü var. Oo Hyuga güzel yeni kart. İşime yaramaz ama yine yeni kart. Gentle da işime yaramaz ama <laughs> yine yeni kart. Güzel. İki tanesini verdiğine göre sittin sene vermez yine bize buradan S S R. Verir misin Club? Verir misin? Verirsin ya. Verir misin? Üç tane kuş geçti. Verirsin. Hadi. Hadi. Yok. Ee, Roberto geldiyse ee, impossible. Hadi son iki onluk. Son iki onluk. Hadi. Bir rainbow hocam, bir havai fişekler. Oo bak. What? What? Oh iyi güzel. Verdi yine. Garanti. Ne? Bak. Kavga çıkarırım burada. Burada harbiden de kavga çıkarırım vermezsen. Havai fişekler falan. Senin ben ananı avradını diyeyim Club. Vermedi ya la. Vay pushed Club.
Club'a bak ya. Abi havai fişekleri boşuna mı yaktırdın bize? Ama çıkmama şansı da vardı işte, o da var. Hadi buradan bari ver. Havai fişekler, Rainbow. Rainbow. Bak yine aynı fake'i atıyor ya. Yok bu sefer atmadı ama yeşil ışığa hiç güvenmiyorum. Diyorum ya, yeşil ışığa hiç güvenmiyorum. Hiç, hem de hiç güvenmiyorum. Bu yeşil ışıktan aldığım bela kadar hiçbir şeyden almadım. Yanlış bastım galiba, evet. Oğlum videoya girmeden önceki hayallerim neydi, şimdi ne? Bir Roberto bir şey isterdim ama işte Club biliyorsunuz kendilerini. Namı diğer baş. <laughs> Orada bir tane daha S R ticket vardı, onu da atacağız. E yani vereceğinden değil de. Bakarsın bir orada bir devre devrelerde bir problem olur. Rainbow. Yok hiçbir şey çıkarmadı valla. Kuş bile geçirmedi. Evet. Transfer videosunun sonuna gelelim. dört yüz D B'den olduk ama iyi güzel. Santana ve Pepe'yi çıkardık. İş yaparlar aslında da. Santana yüzde bir milyon iş yapacak. O ona garanti yani. Laf yok. Santana'ya. Ahileus'un yerine mi koysam ya? Tabii düşecekti. İşte Natureza lazım abi. S D F'yi bir an önce bekliyorum. Bu arada bugün gaza geldim ve dört tane video atacağız. Evet. dört tane. Tam dört tane. Evet, fulle abi. Fulle hepsini. Bu arada iki üç gündür video gelmiyor. Ee, zaten burada ikinci sömestrın bitimindeyiz. Sabredin, az kaldı. Yine günde iki video, bir video devam edeceğiz. Sadece sabredin abi. Az kaldı. Kavuşacağız <laughs> yakında. Ki zaten bugün de bayağı bir video geliyor. dört tane video. Daha ne istiyorsunuz değil mi? Tamam. Fullensin bu. Santana reisimiz. Evet. Santana da geldi. Abi ne hay ne ne hayallerle girmiştim. Garantiden vere vere şey verdi. Bir dakika, senin bondunu falan da açacağım reis. Hiç merak etme. Nerede Katagiri, sana feda olsun.
Şunları falan fulle direkt. Ana hepsini açtım la. Yok harcamamışım. İyi güzel. Ben Katagirilerin hepsini harcadım zannettim. Full power'ı yüzde on dolduruyor, güzel. Tamam yeter bana bu kadar. Ve gelelim Pepe bana hiç <laughs> inanmadı. Evet, umarım Pepe'de güçlü bir kart olur. Marcus'un yerine zaten giriyor. Bak az öncekinden daha güçlü yüz, bir, bir milyon yüz k bekliyorum. Ki zaten ability'lerini falan da basmadım bunların. Ability'yi de geçtim. Skill file editing bile bayağı zayıf burada. Direkt fulle bunu. Fulle, hiç uğraşamayacağım ya. Direkt fulle. Direkt. Evet, bu arada bugün pusuda olun. dört tane video geliyor. dört tane. Yanlış anlamanız, tam dört tane. Ne fazla ne az. Veya da daha fazla da gelebilir ama hiç ihtimal vermiyorum. dört taneden fazla gelmez diye düşünüyorum. Evet. Fulle direkt. Bas ability'sini falan da. Bu arada dediğim gibi zaten burada story falan her şey bomboş. O yüzden bu kadar e, kolay D B kasılıyor ki zaten D B kasmadım ben bu hesabı. Bir dakika lan, sen senin bondun neydi Pepe? Ayıptır sorması. üç tane Brezilyalı galiba da bende üç tane Brezilyalı yok ama olacak yakında. Aa, senin bondun kolaymış. Açarız onu. Evet, senin bondun kolay Pepe. Evet, bir milyon kaç kayız? yüz altmış beş de işte bunu fullleyemedim, maxlayamadım bir de. Bu max örneğin bu değil. Olacak ama yakında hesap böyle. Oo bu bak bond çalışıyor bak. Bond çalışıyor. Artı üç bond, iki buçuk da buradan alacağız. Brezilyalıydı galiba ama bende bir, iki, üç tane var Brezilyalı yani. E ya da yok, Katagiri harcamayayım ya. İşime yarar sonra. Bak işte bunu girip diğer hesaptan bakıp yapmak lazım bunları. Öyle de bayağı bir vakit kaybedeceğiz de olsun. Bayağı güzel forvetlerim oldu bak. Şimdi neredesin sen Santana? Videoyu biraz uzun tutacağım tabii, değil mi? Nerede? S S R değil. Forvet Brezilya. Oğlum Santana'nın ne kadar az, az kart varmış. Evet, hava topu var. Çok güzel. Kafa topu. Bir şunun bir moment, momentumuna bakacağız. iki yüz seksen beş iki yüz yetmiş de kaç enerji götürüyor?
dört yüz otuz, dört yüz, yani fark etmiyor aslında. Şunun şeyini buna ekleyebiliriz. Yok, dört yüz otuz beşe bilmiyorum ya. İş, işte ekleriz onları da. Neyse, umarım video beğenmişsinizdir. Ben size like atıp abone olmayı unutmayın. Daha fazla Dream Team videoları için de kanala abone olun. Görüşürüz.